Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalının Fantasy Premier League programı Clean Sheet'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Sercan Ergün. Yanımda her zaman, her zaman olduğu gibi bu haftada partnerim Hakan Gürsan var. Hakan şu anda e, Fantasy Premier Ligi kullanan milyonlarca insan arasında kendini <laughs> ilk beş yüze attı ki bu sıra daha da yüksekte olabilirdi. Yani Hakan, senin önlenemez yükselişin devam ediyor. E, ben öncelikle sana bir hoş geldin diyeyim ve sonrasında Everton o golü atmasaydı e, sen şu an e, ne konuşuyor olacaktık? Oradan başlayalım istersen.
E, valla muhtemelen ilk, ilk yüzü falan konuşuyor olurduk diye tahmin ediyorum.
Evet.
E, bakmadım e, ilk yüzdeki sıraya ama muhtemelen oralarda bir yerde olur. İki tane Wolves e, savunması vardı çünkü. E, Mason Mount oynamadığı için. E, valla keşke Everton o golü atmasaydı ama yapacak bir şey yok. Yani iyi puan aldım. Hani mutsuz değilim. yetmiş iki puanla bitirdim haftayı. E, ortalama kırk iki gayet iyi yani. E, kırk ikinin bayağı bir üzerinde. Türkiye'de de üçüncü sıraya geldi. E, globalde dört yüz seksen beş. E, valla kısaca özetleyelim geçen haftayı.
Müthiş.
Yani biz ne önermiştik, ben ne söylemiştim programda diye bir üstünden geçersek. E, ben geçen hafta Foster'dan Foster'dan Ramsdale'a, e, Aspila'dan da Chilwell'e geçtim. Yaklaşık on yedi puanlık bir avantaj sağladım böylece. E, zaten e, iki transfer hakkım vardı. Geçen haftadan rol, rol etmiştim. O yüzden e, buradan bir zarar da e, getirmedi benim için. on yedi puan artı yazdı. E, Chelsea gol yemedi. Rudiger'den de e, clean sheet aldım. E, Chilwell'le beraber. Kaptan Salah asiste kaldı sadece ama yani onun zaten bir avantajı olmazdı daha fazla da atsa çünkü herkesin kaptanı Salah. E, Rafinha'dan gol aldık. E, Ronaldo'dan gol asist aldık. Jimenez'den gol at-, gol aldık. Bunların hepsinden de bonus da geldi. E, hücum hattından da e, iyi bir verimlilik sağladı, sağladık diyelim. Sadece Antonio kısmında şanssızdık yani. Skor alamadık oradan. E, gol ve asist olmadı. E, yani diğer konulara girmeden önce bu hafta şu öneriyi yapacağım. Ben, ben kendim için kullanacağım için söylüyorum. E, şimdi milli araya e, gidileceği için e, dönüşte çok kadronuzda sakat e, veya Covid, Covid ile alakalı işte oynayamayacak oyuncular olabilir. E, o yüzden transfer hakkınızı tutmak isteyebilirsiniz. Eğer kadronuzda çok sakat e, vesaire oyuncu yoksa e, şu an için e, ben şahsen e, transfer hakkımı tutacağım. E, iki transfer hakkıyla dönmek istiyorum milli aradan sonra.
Ya ben de senin gibi e, düşünüyorum Hakan. Senin girizgahtan sonra hafta dediğin gibi kırk iki puanlık bir ortalamaydı vardı haftada. Ben de kırk beş aldım. Benim için üzücü olan tek şey, yani aslında bayağı üzüldüm. Gallagher yedekte kaldı ve on üç puanla bu hafta hani Palace çok sürpriz bir sürpriz bir galibiyet aldı ama işte e, orta sahada aslında Townsend'i yedeğe gönderebilirdim ama şimdi Palace City ile oynarken de hani Gallagher'ı sahaya, tabii Gallagher'ı sahaya e, atmayı düşün, yani düşünemezsin.
Ah be abi. Yok, yapacağın hiçbir şey yok. Yapacağın hiçbir şey yok.
Guaita'dan yedi puan aldım. Ben Livramento'yu vermiştim. Yine bu hafta bir eksi dörde gittim ben iki değişiklikle. E, Livramento'dan bir clean sheet aldım. Salah da benim kaptanımdı. Jimenez'den katkı aldım. E, ben bir Iheanacho'ya gitmiştim. O beni yaktı. Grealish e, artık çıkmanın çoktan <laughs> zamanı geldi. Cody vardı bende de işte Everton'ın golü oldu. Hani onu Townsend atsa bari bir işe yarardı. E, benim de işte Grealish, Townsend ve Iheanacho herhalde kısa vadede çıkacağım oyuncular. E, biliyorsun Tottenham'da zaten bir hoca değişikliği oldu. O yüzden Heung-min Son'u
Ha, evet, o, ona, ona girmek istiyorum ben birazdan. Bir, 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 biraz onu konuşalım bence.
Evet evet.
Güzel bir şey olabilir o.
Evet evet. Ya işte Heung-min Son'u ben zaten o yüzden kadromda tutacağım. Yani muhtemelen ilerleyen haftalarda kaptanlık verilebilir. Ama ben Brighton'ı mesela Brighton oyuncuları bu hafta e, zaten yediye atmıştım. Duffy ve Veltman'dan zaten bir katkı alamadım. Sanchez hakeza yediye atılmıştı. O yüzden Brighton'ın formu yine fena değil. O tarafta bir değişiklik yapmayacağım ama yani e, ben de senin gibi yapıp muhtemelen bu hafta e, transfersiz geçip milli ara sonrası artık Boxing Day'e doğru iyice e, fikstürün sıkıştığı Kasım Aralık ligin artık kaderinin belirleyici olduğu oyun adına da haftalara girerken biz e, o tarafta aslına bakarsan iki transferi elde tutup e, dediğin gibi dönüşte belki bir zaruri değişiklik yapmak zorunda kalabiliriz. O yüzden e, az önce de şeyden bahsetmişken e, hoca değişikliği Conte geldi. Heyecan verici bir gelişme. Heung-min Son ve Kane üzerinden, oyun üzerinden istersen bunu yorumlayalım.
E, valla öncelikle Conte çok şanslı bir fikstüre geliyor. Onu söylemek lazım. E, Everton, Leeds, Burnley, Brentford, Norwich. Yani daha iyisini isteyemezdim muhtemelen.
Evet, olabilecek en iyi fikstür. Everton düşüşte, serbest düşüşte. E, Norwich zaten malum. Brentford e, gayet diş geçirilebilecek bir rakip. Hani bunların arasında belki bir maç e, diğerlerine göre zor duruyor ama bu şu beş maçtan e, on üç puan falan çıkarabilir Tottenham kağıt üzerinde.
E, valla çıkarabilir. E, yani ilk çıkan yazılar, e, izlenimler vesaire Kane'in de Conte ile çalışmak için e, heyecan duyduğu söyleniyor. E, ki e, yani Kane biliyorsun hiç ortalıkta yoktu. E, o da hani e, Conte'nin ilk belki işi Kane'i e, futbola döndürmek olabilir. E, valla Conte'nin daha önceki üç beş ikilerine baktığımız zaman Diego Costa ve Lukaku'nun neler, neler yaptığını görmüştük. E, Kane'den de ciddi bir sıçrama e, görebiliriz eğer hala e, Spurs'ta oynamak istiyorsa. E, Kane son ikilisi e, Lukaku ve Lautaro Martinez ikilisi gibi kullanılabilir. E, onlar kadar getiri sağ-, sağlayabilir. Ayrıca arkada Romero e, geçen sene üçlü defans, Atla-, At-, Atalanta'nın üçlü defansında, e, Serie A'nın en iyi savunma oyuncusu ödülünü almıştı. Şimdi yine bir üçlü defans, e, izleyeceğiz büyük ihtimalle Spurs'tan. Conte'nin gelişiyle beraber e, o da sivrilebilir. E, kanat bekte Reguilon ve Emerson Royal, e, keza fırsat olacaktır. Aynı zamanda Doherty'nin de ra-, rotasyona dahil olacağını düşünüyorum ben, e, kanat bek rotasyonuna. Hiç kullanmıyorlardı. E, Özellikle Santo hiç kullanmadı. E, Lucas Moura'nın da kanat bek pozisyonunda kullanılacağı söyleniyor bu arada. E, o da yüksek bir ihtimalle bekleniyor. E, şunu hatırlatalım son olarak Conte ile ilgili. Inter'de e, Conte döneminde kanat beklerin gole, gollere kat, gole katkı oranı e, Serie A'da yüzde kırk altı. Yani gollerin yüzde kırk altısına kanat bekler e, direkt e, katkı sağlamış.
Müthiş.
E, bu da enteresan bir e, istatistik diye verelim.
Yani Lucas Moura'nın dediğin gibi kullanımı çok ilginç olabilir. Heyecan verici duruyor. Bir de belki kariyerini diriltir böyle bir durum. Çünkü Conte de gerçekten dediğin gibi senin çok iyi bir taktisyen. Yani Moura zaten e, çok yetenekli bir oyuncu aslında. E, yani yeteneklerini, oranını, sahadaki performansını bir türlü göremedik. Yani Tottenham'da genel olarak o tarz yetenek tavanı yüksek ama performans sergileyemeyen oyuncular e, vardı. Hani Lamela gibi isimlerde. Yani istikrar tabii ki sorun, her zaman konuşmak, konuşmak lazım ama e, dediğin gibi Moura'yı o tarafta kullanılabilir ama muhtemelen en kesin performansı artacak adam Reguilon gibi duruyor Hakan. E, zaten onun hakkında da biliyorsun Real Madrid söylentileri var. Yani yıl sonunda Real Madrid onu işte kırk ikiye satıp elliye geri alıp e, bir <laughs> sene orada bir buçuk sene pişmiş halde ve şu an Premier Lig'in tozunu yutmuş ve dünyanın belki de en iyi beklerinden birine evrilecek bir adamı kendi bünyesinden çıkarıp geri alacak. O da şu an e, olan şüpheliler arasında savunma için yazılması gereken belki milli ara dönüşü e, eklenebilecek ya da wild card'larda savunmada bek rotasyonunda hani dediğin gibi üç beş ikide etkili olabilecek bir isim gibi duruyor. O yüzden iyi bir tercih olacak gibi e, duruyor. E, sen istersen diğer pozisyonlar, aslında pozisyon pozisyon her hafta yaptığımız gibi bizi dinleyenler iyi biliyorlar. E, biz önerilerimizi sen vermeye başla çünkü zaten senin önerilerini dinleyenler şu ana kadar yolda kalmadı. Çünkü yani senin de sıralaman ve topladığın puan e, bunu açıkçası gösteriyor. Onun dışında tabii fark yaratacak isimlerden sen bahsedeceksin. O yüzden pozisyon pozisyon e, senin önerilerine devam edelim.
E, bu arada yani geçen hafta sanıyorum ilk kez bu kadar yüksek oranda tutturduk. E, Maxwell Cornet demiştim ben.
Evet.
E, golünü attı. E, Rodrigo da golünü attı. E, geçen hafta Jimenez yazmışız.
Evet.
E, bakıyorum Ivan Toney boş geçmiş. Antonio boş geçmiş. Evet.
Ki Antonio yani dört, dört, dört gol.
Yani şeyde e, sürpriz tercihlerimiz tutmuş esasında Cornet ve Rodrigo tarafında. Bu hafta da sürpriz tercihlerimiz olacak. Onları da söyleriz.
Ya sürprizler tuttu da Hakan, dört gol attı West Ham. Bir tanesinde bile gol veya asist yok Antonio.
Evet, Antonio. Evet.
Yani bu hani her zaman olacak bir şeydi. Güneş tutulması gibi bir şey bu. Yani her <laughs> zaman rastlayacağın bir şey değil. Ben şaşı böyle hani bir gol oldu, iki gol oldu. Declan Rice bir gol bir asist. Hatta sen WhatsApp.
Ama ya adam, adam şey yani pas veriyor, gollük pas veriyor. İkinci oyuncu da pas veriyor abi. Yani hani o biraz da şanssızlık oldu. Kaleye vursa adam gol olacak zaten. Öbür adama veriyor bu sefer. Yani e, çok şanssız pozisyonlar oldu Antonio'nun.
Tabii tabii yani orada bir garip bir durum oldu.
E, neyse savunma tarafına geçelim bu hafta istiyorsan.
Yani orada garip bir durum oldu. Evet.
E, yani çok e, bir tane oyuncu için çok detaylı istatistik vereceğim. Diğerlerini e, şöyle aktarayım. Ben Chilwell e, Burnley'e karşı oynuyor. Chilwell'in son haftalarda yaptıkları belli. Geçen hafta da konuşmuştuk istatistiksel olarak. Üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok. E, En son geçen hafta aldı, aldığı clean sheet'ten altı puan ve iki puan da bonus aldığı için sekiz puanla, e, kapattı haftayı. E, yani bonusları da alıyor zaten Chilwell. E, o yüzden, e, herhangi bir clean sheet durumunda muhtemelen altıdan fazla puan alacak. E, Pontus Jansson Norwich'e karşı, karşı oynadıkları için, e, söylüyoruz bunu. Geçen hafta da bu arada Pontus Jansson'u önermiştik. Brentford, e, çok gol yedi ama, e, Norwich'e karşı clean sheet ihtimalleri olabilir. Ee, yine ona ekstra değinmeye gerek yok. Ben bu hafta Tomiyasu'ya değinmek istiyorum. Ee, ilk üç haftada sekiz gol yedikten sonra, e, son yedi haftada dört gol yedi sadece. E, pardon, yedi haftada dört tane clean sheet aldı, e, Arsenal. E, Tomiyasu sadece dört nokta altı milyon, e, ve bank oyuncu. Yani, e, bir rotasyona uğrama riski yok. E, rakip de Watford'a baktığımız zaman sadece on iki gol buldu. E, ligin bu on haftalık kısmında. E, bu alanda on altıncılar, on bir nokta sekiz X G ile de on yedinciler. Yani kötü bir hücum takımı aynı zamanda baktığımız zaman. on altı, on haftanın da altısında gol bulamadılar. Yani sadece dört hafta gol bulabildi şu ana kadar Watford. E, ilk üç maçı kenara bıraktığımızda Arsenal, e, dört gol yedi. E, bu alanda ikinci, yani son yedi haftada dört gol yediler. E, gol yeme beklentisinde de yedi nokta yedi gol yeme beklentisiyle yine ikinci sıradalar. E, yine ilk üç hafta hariç. E, bu hafta içinde en yüksek, e, üçüncü clean sheet favorisi olarak gözüküyor Arsenal. O yüzden ben de Tomiyasu'ya, e, gidilebilir diyorum.
Arsenal de hakikaten toparladı. Ramsdale e, hakeza kaleci hani tercihi için iyi görünüyor. Tomiyasu da dediğin gibi hani dört buçuk milyon civarında olup da e, büyük takımlarda oynayan as oyuncu da az. Yani neredeyse o barem Hakan beş milyonlardan başlıyor.
Evet.
İşte Çalo, Chalobah falan bile ki zaten bir de gol falan atıp clean sheet gelince bu oyuncular sıfır nokta bir sıfır nokta bir değerlendiği için hani Tomiyasu treni de kaçmadan orada bir eklemek lazım. Yani Arsenal'in de fikstürünü tabii göz önünde bulundurmak gerekiyor ama onların bir savunma tarafında en azından problemlerini kısa vadede e, çözdüğünü söylemek gerekir.
E, aynen yani çok bu arada gerçekten, e, yani kaliteli pozisyon vermiyorlar. E, Arsenal maçını izlediğimiz zaman Arsenal pozisyon veriyor ama rakip çok kaliteli pozisyon bulmuyor. E, bu arada yani Ramsdale'ın da çok çok yetenekli bir kaleci olduğunu söylemek lazım. O yüzden kolay gol yemiyorlar.
Yani ya evet, e, yani Leno'da e, muhtemelen geçen programda söylemiştim ben de. Ben sadece hani tabii bu haberlerde takip ettiğim bir konu değil ama Ramsdale hani bu formunu sürdürüp kaleyi vermezse Leno da muhtemelen ikinci kaleciliği kabul etmez. E, o da belki bir başka lige, yani belki bir Bundesliga dönüşü yapabilir ama bence Bundesliga için daha üst düzey bir kaleci. Belki hani Premier Lig'de kalabilir, biliyorsun Arsenal Arsenal'den ayrılıp kariyerini zirveye taşıyan kaleciler ligi, yani Fabianski yıllarca yerden yere vuruldu.
İyi.
Şu an ben ligin <laughs> bence kalburüstü kalecilerinden biri. Zaten Martinez'i Martinez'i geçen sene hiç konuşmaya gerek yok.
Kesin.
E, yani aslında yine yerden yere vurulan bir Szczesny var. <laughs> Juventus'un as kalecisi. Yani düşündüğünde biraz garip bir durum aslında. Arsenal iyi kaleciler buluyor ama E, asıl problem Arsenal'de tabii kaleci tarafında değil. E, yani Arsenal'in e, sorunları zaten bambaşka.
İniş çıkışlarında Arsenal'in. Yani Arsenal inişteyken, e, kalesinde çok iyi bir kaleci olabiliyor ve çok fazla gol yiyor.
Evet evet.
Sonra adam yedeğe düşüyor. <laughs> Yedekten gelen harikalar yaratıyor vesaire. Çok fazla gördük bu senaryoyu. Orta saha kısmına, e, geçtiğim zaman da, e, Rafinha Leicester'a karşı, e, bu hafta. E, yani ben yine katkı vereceğini düşünüyorum. E, Norwich'e karşı oynayan Mbeumo'da, e, büyük bir, e, fırsat olacaktır. E, yani, e, di-, diğer istatistikleri vermeye gerek yok. Norwich'e karşı olduğu için direkt söyleyebiliriz. E, orta saha tarafında biraz daha açacağımız oyuncu Emile Smith-Rowe. Yine Arsenal tarafından gideceğim. E, sadece beş buçukluk fiyatı var. E, üç gol iki asist yaptı. E, baktığımız zaman Watford'la oynuyorlar. Watford, e, yediği on sekiz golde bu alanda on yedinci. E, seksen dokuz, e, ceza sahası içinden şut vermişler rakiplerine. on ikinciler. E, gol yeme beklentisinde de on yedi gol yeme beklentisiyle lig on yedincisi. Yani en kötü böyle beş altı savunma takımından biri diyebiliriz rahatça, e, kabaca. Arsenal ilk, ilk üç hafta gol bulamadıktan sonra son yedi haftada on iki gol buldu. E, bu alanda üçün, üçüncü, e, on bir nokta iki X G ile de altıncı, e, son yedi haftada. Bu haftanın da iki buçuk gol üzeri, e, favorilerinden Arsenal üçüncü favorisi diyebiliriz.
Bir yandan dediğin gibi orta sahalardan hani bahsederken ya Arsenal'de mesela direkt olarak bizi dinleyenler ya da bu oyunu oynayanlar çok fazla Hakan şey Aubameyang ya da Lacazette mesela diyemiyoruz. Çünkü e, oynayıp oynamayacakları belli olmuyor. Bambaşka bir tercih olabiliyor ve hani oyuncular da ucuz oyuncular değil. O yüzden e, bir yandan o
Ya Aubameyang esasında gü-, güvenilir şu anda oynaması için ama, e, dediğin gibi fiyatı çok etkin Aubameyang'ın.
çok yüksek yani.
Evet.
Aubameyang'a gidene kadar forvette ondan bir iki milyon daha uygun bir alternatife gidip e, orta sahaya belki premium'a yakın bir oyuncuyla doldurabilirsin. Yani resmi hesabını önerdiği bir orta saha var Hakan. Zaha. Yani Palace'ın çok istikrarlı bir takım olduğunu söylemek güç ama dört hafta beraberliğin üstüne bu hafta City'yi deplasmanda yendiler. beş maçtır yenilmiyorlar. İşte Gallagher'dan bahset. Onlar da Wolverhampton, Burnley, Aston Villa, Leeds. Geçen hafta sen bahsetmiştin, fikstürüne giriyorlar.
Hı hı, hı.
Sonra aslında Manchester United, Everton, Southampton, Watford. Yani yirmi altı Aralık'taki Tottenham maçına kadar sonrasında Norwich'te oynuyorlar. Yılbaşına kadar Pel- Evet yani aslında hiçbir şey yok gibi ki United'da e, çok inişli çıkışlı bir takım.
Sadece bir United maçı var gibi arada.
Dün Atalanta maçında da izledim. Yani çok e, parlak bir performans sergilemedi. Burada da hatta e, dün Atalanta maçına bakarken Eric Bailly'nin hakkını vereyim. Dün iyi oynadı. Yani ilk yarı takım sahanın en iyilerinden biriydi. Savunmada zaten Manchester United'ın dün e, en önemli ismiydi. Varane da sakatlandı çıktı. E, o ama
E, ben izleyemedim. Dün de mi üçlü oynadılar?
yani dün de işte üçlü, o üçlü başladılar ama üçlü bitiremediler işte.
Üçlü başladılar. Varane sakatlanınca, e, Greenwood girince şey oldu.
Bitiremediler.
Döndü.
Ya zaten Hakan farkındaysan hani biraz e, aslında oyunun dışına çıktık şu noktada ama şimdi bak Varane'ı gönderdi Madrid, e, Ramos'u gönderdi. Ramos hala sahaya çıkamadı Paris Saint-Germain'de. Varane Düzenli oynayamıyor. E, Madrid'in gönder mesela ya da Barcelona Messi'den vazgeçti.
Sakatlıktan dolayı.
O bambaşka bir hikaye ama e, Messi şu ana kadar hiç yani beklentilerin çok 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 altında. Tamam, lider Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi'ni götürüyor ama bir iki tane spektaküler e, gol, birkaç hareket dışında onu da göremiyoruz. E, belli bir şeyin yani be, elit takımların aslında bir noktadan sonra bıraktığı oyuncuların e, üst liglerde aynı performans sergileyemediğini görüyorum. Bir yandan bu üzücü bir şey. Bir yandan da aslında hani malumun ilanı gibi. O yüzden hani bu da bana böyle çok ilginç gelen bir nokta. Hani burada da şimdi Newcastle devre arası muhtemelen hoca değişikliği üstüne e, bu tarz oyunculara gidecek. O yüzden biz de ikinci yarıda bu tarz belki birkaç profilde oyuncudan burada bol bol bahsederiz.
Ee, olabilir. Evet, olabilir. Bekliyoruz onları da. Yani. Ee, dilersen forvet tarafına geçelim. Ee, yine Norwich'e karşı e, Ivan Toney'i önereceğiz. Ee, orada çok fazla şeye girmeye gerek yok yine. E, Mbeumo'da olduğu gibi. Yani Norwich'e karşı olan forvet ve hücumcu orta sahaları her zaman değerlendirebiliriz. Ee, hele ki uzun dönemde iyi bir fikstürleri varsa e, daha da şahane. Ki Norwich, e, Brentford bir iki üç hafta daha e, rahat bir fikstüre sahip. E, Aubameyang Watford'a karşı oynuyor, değerlendirilebilir. E, Maupay Newcastle'a karşı oyna-, oynuyor. Newcastle ligin en kötü savunma takımlarından biri, değerlendirilebilir. Ben burada biraz Jamie Vardy konuşmak istiyorum. E, ilk sekiz haftada yedi gol bir asist yaptı. iki haftadır bir puan alıyor. E, iki haftadır bir puan al- alması Vardy'nin bir tehlike sinyali gibi esasında. üç hafta üst üste Vardy susmaz gibi geliyor bana. E, istatistiklere baktığımız zaman E, ceza sahası içinden yirmi iki şut, lig dördüncüsü. E, kaleyi bulan on iki şut, e, lig üçüncüsü, dört nokta yirmi sekiz X G ile de lig dördüncüsü. E, on bir şut pası ile de e, bir, bir nokta iki asist beklentisi var. Yani bunlara baktığımız zaman esasında Vardy e, ligin en iyi üç dört hücum oyuncusundan biri. Kimle oynuyorlar? Leeds'le oynuyorlar. Leeds nedir? Leeds ligin en kötü savunma takımlarından biri. E, bu zamana kadar on yedi gol yediler. E, ce-, bu alanda on yedinciler, on yedinci en çok, en çok gol yiyen takım, e, dördüncü takım. E, ceza sahası içinden doksan dört, e, şut verdiler. E, en kötü beşinci takım. E, ce-, e, kaleyi bulan elli beş şut verdiler. En kötü ikinci takım. E, gol yeme beklentisinde de en kötü beşinci takım yine. Ee, yani ligin en kötü, e, savunma istatistiklerine sahip ekiplerden biri yine. Orada da hani ilk üçe dö-, üçü dördü zorluyor, e, diyelim. E, Leicester, e, ne yaptı? on beş gol buldu. E, on dört nokta üç X G ile buldu. İki tarafta da, e, bulduğu golde de X G'de de, e, lig altıncısı, iyi bir hücum takımı. Zaten, e, onların da esas problemi savunmadan kaynaklanıyor. E, o yüzden bu hafta, e, var denenebilir. E, artı olarak Barnes'a da geleceğim ama önce senin yorumlarını duymak isterim.
Ee, geçen yılın Leeds'i bu sene Leicester bence Hakan. Hem ligde şu an bulundukları sıralama hem dengesizlikleri Çünkü bir hafta hani inanılmaz bir performans sergiliyorlar. Rakiplerini sürklase ediyorlar oyun olarak, işte dört tane çekiyor falan, e, gidiyor şeye işte Manchester'a. Sonraki hafta yani ben o yüzden bu hafta ilginç bir maç olacak. Bu geçen yılın hani Leeds'ten bahsediyorduk ya ne kadar dengesiz bir takım olduğunu. İşte gidiyorsun Manchester United'ı yeniyorsun. Ligin flash takımı Brentford'u yeniyorsun deplasmanda. Sonra tamam Arsenal formda ama evinde Arsenal'ı yeniyorsun. Ondan önce Palace Burnley'i yenemiyorsun. Brighton'ı yenemiyorsun. O yüzden hani Leicester'ın ama bu maçta ben iki tarafın da gol bulacağını düşünüyorum. Ve e, yani Leeds'te zaten elinde e, Rafinha varsa tuta Tabii yani elinde Rafinha varsa tutacaksın ki bence de ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Net, ben de öyle. Bence de kesin. Her gol var.
İki hafta suskun bir vardı ki bu adam otuz dört yaşında, yani çok gerçekten yıllarca alt ligde kariyerini sürdürüp yirmi yedi yirmi sekiz yaşından sonra şu yaptıkları, işte bir ara Kane bile varken hani İngiltere milli takım birinci forvetiydi. O yüzden ben de bu hafta Leeds'in de bu kadar savunma problemleri zaten onların da olayı şey değildi yani hiçbir zaman savunma takımı değiller. Ama onlara karşı bir gol bir asist falan bulabilir. Diğer taraflarda ama çok emin olamıyorum. Hani Barnes tarafında sözü tekrar sana bırakayım. Orada hani nasıl bir fırsat var? Bizi dinleyenler için de bu güzel bir örnek olsun.
Ee, bir, birincisi ben Barnes'ın ilk on bire döneceğini düşünüyorum. Ee, öncelikle onu belirteyim. Ee, geçen haftaki Arsenal maçını izledim. Ee, çok da etkiliydi. Ee, yani sonradan girmesine rağmen kırk beş dakika oynadı bu arada. kırk beş dakikada altı şutla, e, en yakın takım arkadaşının iki katı kadar şut çekti. E, iki de net gol fırsatı var. E, kaleyi bulan şutu var. E, ceza sahası içinden de dört şutu var. E, bu tüm bu alanlarda kırk beş dakika oynamasına rağmen, e, takımın lideri oldu. E, sezon başından beri, e, altı yüz bin menajer, e, yani Fantasy Premier League, e, menajeri, e, Barnes'ı kadrosundan çıkardı ki sezon başında çok yüksek oranda orandaydı Barnes, e, kadrolarda bulunma oranı. E, yavaş yavaş düştü.
E geçen sezonki performansını düşününce Hakan çok normaldi.
Evet.
Maddison benim mesela en büyük hayal kırıklığım sezona girdiğim Lucas Digne, hani geçen sene çılgın atan istikrarlı oyuncular. E bu sene başladığında aynı performansı gösteremediler. Acaba dediklerimiz mesela hani ya Zaha artık hani o büyük transferi yapamadığı ne olacak derken e, Palace zaten çok kapasitesi belli bir takım. O mesela saha içi liderliğini sayısal anlamda skorlarını mesela devam ettirdi. O yüzden hani Barnes'ın da aslında yani oyun stili olarak da çok Premier Lig'e uygun e, ve çok yetenekli bir oyuncu ve şu an Leicester'ın gerçekten Barnes'a çok ihtiyacı var. O yüzden hani dediğin gibi kırk beş dakikada altı şut demek, yani her yedi sekiz dakikada bir e, kaleye şut denemek demek ve bu da bireysel olarak hani belli bir performansın üstüne çıkıyorsun demek. E, o yüzden hani Barnes da gidilebilir. Benim muhtemelen yöneleceğim bir isim olmayacak ama o da aslında fiyat performans oyuncusu olarak e, Leicester'ın fikstürünü e, göz önünde bulundurursak hani Chelsea ile oynuyorlar ama sonra Watford, Southampton, Aston Villa, Newcastle. Onlar da Tottenham'a kadar bir tane zor maçları var.
Aynen.
Sen de zaten hani bu öneriyi verirken her zaman olduğu gibi dört beş maçlık, altı maçlık, e, uzun periyotları.
Tam onu diyecektim.
Evet.
Ağzımdan aldın. Aynen. E, Vardy ve Barnes için böyle bir avantaj var.
Evet yani uzun biz Evet yani çünkü biz burada dinleyen herkes zaten biliyordur, haftalık olarak bu oyunu zaten oynayamazsınız. E, bu oyunu haftalık olarak oynadığınız zaman e, birkaç oyuncudan katkı alırsınız o haftalarda ama zaten bir transfer hakkı var. Yani bu oyunu zaten zor tutan o. O yüzden uzun vadeli stratejiler gerekiyor. Bu, <laughs> o yüzden biz de burada üzerine inceleyip sık dokuyoruz. Hani takımlar bazen formsuz olabilir ama ellerinde yetenek havuzu çok geniş. Yani Leicester'ın ileride gerçekten çok yetenekli oyuncuları var. Ya belki Maddison biraz kendine gelecek. O bu sezonu belki kayıp da geçirebilir ama Barnes bu takımın kenar oyuncusu olup şutör oyuncu. Hep Greenwood'dan bahsediyoruz. Yani Greenwood profilinde e, gole yakın asist özelliği de olan Greenwood mesela sadece hemen hemen kaleyi düşünen bir oyuncu Hakan, hani biliyorsun. Ama Barnes hani asist özelliği de olan takımı sürekli hücuma taşıyan farklı tipte bir oyuncu. O yüzden hani Vardy'yi de besleyecektir. Bu beş altı haftalık periyotta hani kendisinden maç başı şöyle beş altı puan ortalamalar yakalanabilir gibi. O yüzden hani bizi e, dinleyip de bu orta sahada alternatif arayanlar için e, güzel bir e, ekleme olur gibi kadrolara.
E, kehanet vereyim. E, bu hafta Vardy asist, Barnes gol diyorum.
Ya Vardy asist yapsın da bir tane de atsın ya.
E,
Kadroda var abi. Bir tane bir tane de atsın. Bir gol bir asist yapsın.
yo atabilir. Ya ben, ben, ben Vardy'nin bu maç kesin bir tane asist yapacağını.
Ya bir de çok şey maç işte tam saat beş maçı İngiltere'de hani öğlen seansı oynanıyor. Şöyle dört beş gollü bir maç gibi, bir de güzel yağmur, ağır zemin falan olursa tatlı bir maç olabilir. Yani Leicester'ın da savunmasında çok şey, yani mesela Çağlar da çok bireysel hata yapıyor. Zaten savunma oyuncuları da istikrarlı bir tutturamadılar. Ricardo Pereira'nın o etkinliği, işte Schmeichel'la falan olmuyor artık. Onlar da çok gol yediler. Geçen seneki Leeds diye ben de boşuna demiyorum. Çünkü attıkları, yedikleri ve e, aldıkları sonuçlarla sezon hani o tarz bitirecekler gibi. İşte kırk küsür puanlarda orta sıralarda bitirip Avrupa potasına uzak kalacaklar gibi. Ama Barnes vardı işbirliği. Hani bu hafta eğer Barnes'ın bir gol ve asist olursa e, ben transfer ben de yapmayacağım gibi ama dönüşte e, o transferi yani ayın e, yedisinde oynanacak o maçtan sonra yirmisine kadar boşluk var. Orada e, dönüşte bakalım belki e, Boxing Day'e kadar o Kasım Aralık'ta e, hep dediğimiz gibi fikstürün yoğunlaştığı, e, oyunun geli kaderinin belirlendiği dönemde Barnes'da iyi bir ekleme olur ki yani kadroyu da çeşitlendirme, farklı isimlere yönelme açısından da bu da sonuçta bir oyun, e, keyifli olur diye düşünüyorum ben de.
Son eklemem var. E, Jimenez. Çok detay girmeyeceğim. Geçen hafta detaylı konuştuk zaten. E, Crystal Palace, West Ham United, Norwich ve Burnley e, fikstürü var. E, Wolves'un önünde. E, Wolves'un iyi fikstürü sürmeye devam ediyor. Ben Jimenez'in katkı vermeye devam edeceğini bu alanda. E, Jimenez de bence şu anda yani kesin kadrolarda bulunması gereken isimlerden biri.
Evet, de oyunu evrildi. Seninle hani konuştuk. Bu hafta da zaten biz, beni kurtaran isimlerden biri oldu. Çünkü e, birazcık daha böyle asist özelliği olan hani Son, e, Kane gibi onlar da Hwang'la öyle bir birliktelik yaptılar. E, fiyat performans oyuncusu şu an, yani fizikli bir oyuncu. Kendini bulduğunda da zaten bu ligde, e, işte on iki on beş gol bantlarını falan rahat bulabilecek bir oyuncu. Wolverhampton'da zaten elinde bir Portekiz, e, şeyi var. E, Portekiz'de oyuncu çetesi var. E, o çetenin de hani lideri gibi saha içinde de hakikaten işini yapan ve hırslı, her zaman, e, skora etki eden yetenekli bir oyuncu. O yüzden ben de kadromda tutmaya devam edeceğim. Çünkü Lukaku'nun sakatlığı durumu olunca ben de yönelecek bir isim arıyordum. Ama muhtemelen benim de işte yöneleceğim mesela bu hafta belki transfer yaparım yapmam ama Emil Smith-Rowe'a bir yandan tekrar bakıyorum, gözüm gidiyor gibi. E, Ivan Toney dediğin gibi bence iş yapacak bu hafta. Yani bu hafta birazcık daha sürprizleri belki bırakıp elli puan ortalamanın
Saka da olur bu arada. Emil Smith-Rowe şart Saka da olur.
Ya işte aynen ya işte elli puan üzeri ama bu hafta belki az önce dediğimiz bu iş yapabilecek bütün oyuncuların iş yaptığı bir hafta olsun da birazcık da oyunda en azından puan baremleri de yükselsin. Arada işte dediğin gibi o fark yaratacak bizim isimlerimiz, e, iş yaparsa işte elli elli beş puan bantlarının üzerine çıkıp yetmişleri görürsek yeşil oklarda hem seni hem herkesi yukarıya taşır ama senin zaten şu anda globalde bulunduğun sıralama inanılmaz. Yani şu an hani böyle oyunu, e, burada biz hani bu programı hakikaten yapıyoruz ve etkisini <laughs> görmek, e, bunun hani sonuçlarını da görmek çok keyifli. Bir taraftan çünkü, e, her ne kadar bir oyun da olsa bu işin içinde hep söylüyoruz. Bir, bir, yani bir rekabet var, bir keyif noktası var. Arkadaşlarla, e, olan bir sohbet konusu ya da globalde oturuyorsun, Twitter'a bir yazıyorsun, binlerce insanın hakkında sürekli konuştuğu bir şey bu. O yüzden hani, e, bu tercihleri de, e, bir bakmak lazım. E, o zaman yani Hakan, e, yavaş yavaş o zaman şey yapalım biz.
Kapatalım.
Yani kapatabiliriz çünkü gayet, e, konuştuk birçok konuyu. E, o yüzden hani bizim bu tercihleri, Hakan'ın deminden beri söylediği isimleri, haftanın on birini zaten bu sezon o şekilde ilerlemiyoruz. Hani bizi, e, sürekli dinliyorsanız bunu biliyorsunuzdur. Biz fark yaratacak isimleri, uzun vadeli stratejilere gidiyoruz. E, o yüzden, e, kaptan tercihleri ya da kadronun size kalmış o bir iki eklemeyi, kritik eklemeleri, e, birkaç haftalık periyottaki stratejileri, e, siz bakacaksınız. E, Hakan, ağzına sağlık. E, yeşil oklar seninle olsun. <laughs> Yani globalde ve Türkiye, yani Türkiye'de haftaya konuştuğumuzda, e, yani daha doğrusu hani milli maç arasından sonra, e, şeyden dönmüş olur.
İnşallah.
Yani ilk sırada dönüp, e, kendini ilk yüze atarsan, e, belli bir puan ortalamasının üzerine çıkıp, e, artık ilk yüzde o, e, elit ekibin arasına katılırsan çok daha keyifli olur. Tekrardan ağzına sağlık, çok keyifli bir program oldu.
Senin de çok sağ ol. Görüşmek üzere.
E, Clean Sheet'i bu haftalık burada nokta diyoruz. Hafta sonu, e, maçlar var ama Cuma akşamı, e, saat farkını da düşünerek on birde ilk hafta maçı başlayacak. O yüzden akşamüstü saat sekiz gibi kadroları tamamlamış olun. E, bu maçlar oynadıktan sonra da milli maç arası olacağını son kez bu yıl, e, ve ondan sonra da çok sıkışık bir Premier Lig fikstürüne girileceğini hatırlatalım. E, Geç, Geçiş Oyunu kanalının, e, Fantasy Premier Lig programı e, Clean Sheet'ten bu haftalık bu, bu kadar. Hakan'la beraber sizlere dilimiz döndüğünce, e, yardımcı olduk.
Bizi dinlemeyi, e, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve sosyal medya hesaplarından takip ederek beğenilerinizi eksik tutmamayı, e, sizden rica ediyoruz. Tekrardan teşekkürler. Hoşça kalın.